Evet efendim, CNBC ekranlarındasınız. Dijital Dünya programıyla karşınızdayız. Ben Alara Akgün. Her perşembe olduğu gibi dijitalleşme adımı atarak hizmet veren şirketleri ve sektör temsilcilerini daimi yorumcumuz e-ticaret uzmanı Mustafa ŞAPÇI ile ağırlıyoruz. Bu hafta ise e-ticaret sektöründe de özelleşerek anne bebek tarafında satış yapan bir platformun kurucusu Pempati Yönetim Kurulu Başkanı Özkan Salman'ı ağırlıyoruz. Özkan Bey merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Anadolu tarafından bir çıkış noktası yaratan Pempati e-ticaret platformunun kurucususunuz. Aslında e-ticaret günümüzün çok da önemli sektörlerinden birisi olmuş oluyor. Birçok kurum ve kuruluş da dijitalleşme ve ikiz dönüşümle beraber zirveler gerçekleştiriyor. Bu süreçte e-ticaretin gelişimiyle beraber yeni platformlar da sizler gibi çıkıyor. Fakat siz sadece e-ticaret değil, lojistik, bunun dışında yazılım tarafında da varsınız. Biraz sizden hikayenizi dinleyebilir miyiz? Neden e-ticaret, neden anne çocuk tarafında bir hikaye kurma gereksinimi duydunuz?
Şimdi biz hali hazırda gıda, lojistik ve yazılım tarafında faaliyet gösteren firmalar yürütüyoruz faaliyetlerimizi. Çalışmalarımızın sonucunda hızla büyüyen bir sektörü gördük. Aslında bunu uzun süredir takip ediyoruz. Biz daha çok altyapımızı hazırlamakla uğraşıyorduk. Ve 2,5 yıl öncesi kadar biz pazar yeri platformu kurmaya karar verdik. Çünkü hızla büyüyen bir sektör. Yani normal fiziki olarak büyüyenin açısından çarpanla büyüyen bir sektör gördük bunu. Ve biz bu sektöre karar verdik. Online satışa karar verdik. Ama nasıl? Şimdi biz buraya spontane bir şekilde giremezdik. Geniş bir çalışma yaptık. Ne alabiliriz, ne satabiliriz, pazar hangi tarafta çok hızlı sirkülasyonu oluyor. Ve bu doğrultuda ülkemizin genç olma hasebiyle şu an 19 milyon annelerimiz var ve 21 milyona yakın çocuklar var. Her yılda 1.1 milyon çocuk dünyaya geliyor bizim ülkede. Bunlar, evet, bunları görünce biliyorsunuz ki çocuklar hızla giyim değiştiriyor.
Kitlenin büyüdüğünü söylüyorsunuz yani.
Büyüdükçe elbiseleri artık değişiyor ve biz bu tarafa girmeye karar verdik. Evet.
Bu süreçte aslında geniş bir kitleye hitap ediyorsunuz.
Evet.
2,5 yıldır mı Pempati tarafında varsınız, e-platform tarafında, yoksa daha bir öncesi var mıydı? Geniş bir kitleye hitap ediyorsunuz. Bu süreçte aslında sektörün de büyüdüğü bir zamanda bu trene bindiniz.
Hı hı.
Sektörün büyüdüğü zamanda bu trene binmek sizin için bir dezavantaj yarattı mı?
Şimdi aslında şöyle, siz bir fiziki mağaza açtığınızda dükkanınızın tadilatını yaparsınız, ürünlerinizi teşhir edersiniz ve ondan sonra yavaş yavaş satışa başlarsınız. Online'da ise Sizin herhangi bir metrekare probleminiz yok, sınırlamanız yok. Sadece ürünlerinizi güzel bir şekilde teşhir edip koyarsanız sınırsız bir şekilde ürün teşhir edip satışa sunabilirsiniz. Şöyle, pazar yeri platformları ise bu konuda çok büyük bir avantaj. Çünkü online satış yaptığınızda bunun ödeme altyapısını kurmak zorundasınız. Kargo sistemi, sosyal medya, bir pazar web sitesi kurmak zorundasınız.
Yazılım tarafı da var tabii ki, teknoloji.
Ama eğer siz bir pazar yeri platformuna girdiğinizde hızlı bir müşteri kitlesi var zaten. Ve ürünlerinizi yüklediğiniz andan siparişler gelmeye başlıyor. Çünkü pazar yerlerinde ödeme altyapısı hazır. Kargolar hazır. Biz şu anda Pempati olarak yaklaşık 20'ye yakın kargo şirketiyle anlaşmalıyız. Yani şu an ülkemizin 81 il ve ilçelerine kargo gönderebiliyoruz. Türkiye'nin her tarafında da mağazalarımız var bu arada. Ve bu tarafa iyi odaklanıp sistemin hızlı bir şekilde büyüyebileceğini gördük yani. Ve girdiğimiz andan beri normal fiziki mağazalarımıza göre hızla sektör bu tarafa giriyor ve biz bunu iyi gördük aslında ve bu sektöre girdik.
O zaman biraz sektörü sizinle değerlendirelim.
Evet.
Mustafa Bey'e dönmeden önce aslında sektör ne yöne doğru ilerliyor? Size bunu sormak istiyorum. 3 haneli bir büyüme görüldü e-ticarette 2023 yılında, 2024 yılında sonlandırıyoruz.
Hı hı.
Bu trene de aslında sektörün çok da hacminin büyüdüğü zamanda girdiniz ve avantajının olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
2024 yılında 3 haneli bir büyüme görecek miyiz e-ticarette?
Şimdi şöyle, asıl bizim bu tarafa giriş hikayemiz hızlı büyüyen bir sektör. Biliyorsunuz ki bir çağı kim açıyorsa çağı o yönetiyor. Ve bizim asıl hedefimiz önümüzdeki 5 yıl ve 10 yıl içerisinde hem Türkiye'de, asıl bizim hedefimiz dünyada söz sahibi olmak. Bu taraflarda özellikle yapay zeka modellerine çok güçlü yatırımlarımız var. Çünkü bu sisteme girip ve burada iyi bir oyuncu olmak istiyoruz. Dünyada söz sahibi olmak istiyoruz. Çünkü baktığımızda şu an e-ticaret, e-ihracatta en büyük sektör şu an ülke olarak Çin. Çin'in hacmi, hatta geçen bir araştırma yapıldı. 11-11 alışverişinde bir günde yapılan alışverişler Türkiye'nin bir yılından daha fazla. Bunlar Çinliler özellikle bu tarafı çok iyi yapıyorlar. O kadar iyi yapıyorlar ki bizim ülkemizde dahi şu an bizimle rekabet edecek hale geldiler.
Nerede ayrışıyorlar peki Çinliler bu süreçte? Yani aslında ikame mallar mı fazla Çin'de, lojistik tarafı mı yüksek? Yani bu hıza yetişmek için Türkiye'nin nasıl adapte olması lazım?
Şimdi bu tarafta özellikle E-İhracat Sekreterliği Bakanlığımız bu konuda çok iyi çalışmalar var. Çünkü sektörün nereye gittiğini çok güzel görüyorlar. Hızla büyüyen bir sektör, Ve bu tarafta gerek lojistik ve yurt dışındaki full işte depolama sistemlerinde ciddi bir yatırımları var. Bu destekleri var bu konuda. Bu tarafa baktığımızda şimdi Çinliler bu işi çok iyi yapıyor. Mesela bir günde milyonlarca ürünlerin paketlenip servis edildiğini görebiliyoruz. Biz burada aslında bizim bir stratejimiz var. Biz Çinliler bu işi çok iyi yapıyor. Saha ayağını çok iyi yapıyor. Biz bu taraftan Çinlilerin modelini alalım. Biliyorsunuz ki biz teknolojide gerek Amerika tarafına, Avrupa, Amerika taraflarına bağlıyız. Ve oradaki teknolojileri de birleştirip ülkemizin jeopolitik konumundan dolayı da çok güzel ürünler yapabiliyoruz. Ve buradan söz sahibi olmak istiyoruz aslında. E-ticaret, e-ihracat modeli üzerinden.
Tabii ki Türkiye tarafında aslında potansiyel bir pazar olduğunu birçok sektör paydaşı da söylüyordu. Ben izninizle buradan Mustafa Bey'e dönmek istiyorum. Çünkü Anadolu'dan gelen bir e-ticaret platformu hikayesi var Özkan Bey'de.
Evet.
Bu da çok değerli bir süreç. Şimdi baktığımızda birçok şapkasının olduğunu da söylüyor Mustafa Bey.
Evet.
Peki e-ticaretteki bu büyüme hacminin gelişeceğini öngörüyor musunuz? Anadolu'dan gelen bu yatırımlarla beraber dünyaya açılacak bir ihracat potansiyelini yansıtacak hangi projeleri nasıl değerlendirmemiz gerekiyor?
Şimdi efendim Pempati özelinde baktığımız zaman bir kere Anadolu'nun ücra bir köşesi. Ta haritanın en sonundan çıkıp bütün Türkiye'yi ve bütün dünyayı saran bir başarı öyküsü var. Yani Success Story dedikleri şeyin gerçek anlamda adı bence Pempati burada.
Sektörü iyi okumuşlar diyebilir miyiz?
Evet. Öte yandan beyefendiyle, Özkan Bey'le özel konuşmalarımızda ortaya çıkan bir şey vardı. İlk adımı atmadan yaklaşık 3 aylık bir araştırma sürecine girmişler ve tahminen 300-400 sayfalık bir analiz raporu çıkartarak sektöre adım atıyorlar. Bugün bunu İstanbul içerisinde veya Türkiye'de birçok yerde faaliyete hazırlanan e-ticaret sitelerinde göremezsiniz. Hadi başlayalım, bir domain alalım, hosting'e bağlayalım, bir yazılım alalım, ürünleri yükleyelim, kargoyu bulalım, işte ödeme sistemini bağlayalım, hadi satışa dediğimiz yüzlerce web sitesi var ve bunların tahminen %90'ı başarısız. Ve hep projeye aşık olma mantığıyla ilerleyip sonrasında da hüsrana uğrayan, para kaybeden bir sürü girişimci var. Şimdi Özkan Beyler bir işte tamamen Anadolu'nun sert rüzgarlarında kavrulmuş insanlar. Ve oradan baktığımız zaman ortaya çıkan gerçek şu. Artık Anadolu'da yapacak iş fazlasıyla farklı şekilde olmalı. E-ticarete de onun için sarılmışlar zaten. Yani işte Özkan Bey'in tekstili var, hayvancılığı var, bu bir sürü iş yapıyor. Ama gıda tarafı var.
Gıda tarafı var.
Ama oradan çıkıp da özellikle anne bebek gibi spesifik bir konuda e-ticaret sitesi yapması ve bunu pazar yerine dönüştürmesi, Binden fazla girişimciyi de buraya satıcı olarak sokması gerçekten çok önemli bir şey. Gerçi bunun iki tane daha büyük örneği var ama Pempati diğerlerine göre farklı çünkü Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş. Destek almadan, efendime söyleyeyim teşvik almadan kendi öz güçleriyle ve hatta ve hatta kendi fiziksel güçleriyle savaşarak buraya kadar getirmişler. Huzurunuzda tebrik etmek isterim kendilerini. Öte yandan şunu da söylemek lazım. Ürün bulmak, doğru ürünü bulmak artık günümüzde çok önemli bir şey. Pazar yerlerinin karakterini, pazar yerlerinin geleceğini baştan sona doğru ürünü bulmak kararlaştırıyor. Öyle ki işte mesela Amerika'daki yaşadığımız olay hala devam ediyor, hala sıkıntısı var ve işte bu handmade ürün satan Amerika'daki Etsy ile ilgili konu devam ediyor ve Türkiye'de de insanlar ne garip ki bundan yararlanmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz gün bir arkadaşım Duygu Erim Hanım, o da bilişimci. Duygu Hanım'la sohbet ediyoruz. Bir toplantıdan bahsetti. Ya dedi 25 tane influencer ajansı, 25 tane sosyal medya ajansı etrafımızda dolaşıyor, kart veriyor, kart alıyor. Bu adamlar dedi nasıl bu işi yürütüyorlar, nasıl yapıyorlar? Ve hepsi Etsy'den sizi kurtarmaya söz veriyor. İşte Etsy'nin sorunlarını çözeceğiz. Amazon'da nasıl satış yaparsınız, Amazon'dan nasıl milyoner olursunuz? Ya bunlar birazcık gerçek dışı. Buralarda seçim yaparken doğru davranmak lazım.
Ya fırsatçıların da olduğunu bu sektörde belirtiyorsunuz.
Tabii tabii çok fazlasıyla. Tabii tabii çok fazlasıyla var.
Girişimcilerimizi uyaralım buradan tabii ki.
Evet.
Çok fazlasıyla var.
Bu süreçte Pempati tarafına tekrardan geri dönelim.
Evet.
Sektörde aslında önemli bir alanda ilerliyorsunuz. Ben ihracatı sormak istiyorum. Aslında Türkiye'nin 81 ilinde var olduğunuzu belirttiniz.
Evet.
Peki bu kadar kuruluş tarafında iyi bir hikaye yazan ve kitleyi iyi okuyan bir e-platform olarak bu süreçte ihracatta hangi ülkeleri hedef konumda belirliyorsunuz?
Şimdi biz geniş bir çalışma yaptık. Özellikle yurt dışında ülkemize bakış açısı nasıldır diye bir çalışma yaptık. Burada insanların bize bakış açısı söyle, yani ülkemizin. Evet, çok iyi üretiyoruz. Özellikle moda ve ev tekstilinde çok iyiyiz. Fakat fasoncu ülkesi ile konumlandırıyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Benim bir arkadaşım var. 950 tane personeli var. Büyük bir fabrika. İşte tekstil ürünlerini üreten. Buraya ürünler 100 liraya gelir. Bu parça başına 100 liraya diker. Ondan sonra başka bir arkadaşım var. İstanbul'da sadece ofisi var. Ama markalarla bir bağlantısı var. Burada ürünü 200 liraya alır, 100 liraya buraya diktirir ve ürünü marka sahiplerine verir. Marka sahipleri ise 800 liraya bir ürünü satarlar.
Düşünsenize, eğer biz yurt dışına çıkabileceksek önce bizim markalaşmamız gerekiyor. Burada özellikle bizim arkadaşlarımızın, Pempati ekibinin burada markalaşma ile ilgili çok büyük programları var ve firmalarımızla, KOBİ'lerimizle iletişim halindeyiz. Buradan iyi bir çalışma yapıyoruz. Evet, bizim ana hedefimiz aslında e-ihracat. Çünkü biz dedim ya, ülkemiz jeopolitik konumundan dolayı çok güzel bir yerde. Markalaştıktan sonra artık istediğimiz yere ürün götürebiliriz. Biz niye markalaşamıyoruz? Çünkü biz ürettiğimiz ürünü satamayacağız endişesiyle biz markalaşamıyoruz. Biz bu konuda KOBİ'lerimizin önünü açıp ve ihracata açılmayı planlıyoruz. Şimdi bu yılın sonunda bizim Rusya ile Türkiye Cumhuriyetlerine açılma planlarımız var. Şu an işte ödeme tarafı ve kargo tarafında neredeyse bitme aşamasında. Yılın sonunda Rusya ve Türkiye Cumhuriyetlerine açılma planımız var e-ihracat olarak.
Peki kullanıcı aktiviteniz ne yönde ilerliyor? Geçen seneyle bu seneyi kıyasladığımızda bir artış var mı ve şu an ürün gamında ne kadarlık bir boyutta ilerliyorsunuz?
E-ihracat, e-ticaret hızla büyüyen bir sektör. Hatta önümüzdeki 5 yıl içerisinde yani tahmin bile edilemiyor büyümenin nasıl olacağını. Şu anda ülkemizde %80 sosyal medya kullanılıyor. Yani 69-70 milyon civarında sosyal medya kullanılıyor. Birkaç yıl öncesinde, 3-4 yıl öncesinde bu soru sorulsaydı bunu tahmin edemezdik. Ülkemizin işte şu anda %80 sosyal medya kullanıldığını. Fakat e-ticaret tarafında hızla bu sektör büyüyor ve alışkanlık haline geliyor aslında. Ve biz burada hem ülkemizde daha sonra dünyada ülkemizi güzel bir şekilde temsil edecek bir şekilde bir oyuncu olmak istiyoruz. Aynı zamanda ülkemize döviz girdisi sağlayarak ülkemize fayda sağlamak istiyoruz.
Ekonomik konjonktürde baktığımızda KOBİ'lerin de sizin platformunuzun içerisinde satıcı olarak bulunduğunu söylediniz.
Hı hı.
Bu süreçte aslında sıkılaştırma adımlarının olduğu zorlu bir dönemden geçtiğimizi sektör paydaşları söylüyor çokça.
Evet.
Peki ekonomi tarafında sektör olarak zorlandığınız en büyük sorun neydi? Faiz indirimleri şu an masada konuşuluyor. Fakat dolar TL kuruna baktığımızda ise birçok satıcı pahalı kaldıklarını söylüyor yurt dışı tarafıyla kıyaslandığında.
Hı hı.
Peki siz bu süreçte en fazla hangi zorluklarla baş edemediniz?
Özellikle bizim KOBİ'lerimizin e-ticarette soğuma dediğimiz bir alana girdiler. Yani bir zamanlamaya girdiler. Bazı pazar yerleri platformlarında yüksek komisyondan dolayı geri çekildiler.
Kendi sitelerinde yeterince satış yapamadılar.
Evet.
Çünkü bunun için işte kargo altyapısı gerekiyor, ödeme altyapısı gerekiyor, işte yazılım ekibinin kurulması gerekiyor. Bunlar hepsi maliyet ve bir KOBİ için bunlar zor aslında. Üretmek çok kolay ama bunu pazarlamak dijital ortamda çok zor. Pazar yeri platformlarında da yüksek komisyonlar olunca bu sefer biraz duran, geçen bir zaman oldu aslında. Biz bu sorunları hepsini gördük ve buna göre mesela bizim şu anda çok düşük komisyon oranlarıyla mağazalarımızı çalıştırmaya ve yapay zeka modellerimizle de işlerini maksimum derecede kolaylaştırma çalışmaları yapıyoruz. Ve şu an evet globalde bazı yerlerde biz yüksek kalabiliyoruz. Fakat şu an
Komisyon oranlarında mı yüksek kalabiliyorsunuz yoksa ürün gamındaki fiyat performans alanında mı yüksek kalıyorsunuz?
şimdi ürün performans konusunda özellikle şu an bu sene sonunda açılacağımız ülkelerde biz buralarda çok iyiyiz. Yani bizim fiyatlarımız bu taraflara çok makul geliyor.
Rusya ve Türkiye Cumhuriyetler.
Evet ama eğer Hindistan'a ürün satmak isterseniz evet Hindistan'a göre çok pahalıyız. <laughs> Orada üretim çok hızlı. Fakat şu an Türkiye Cumhuriyetlerine ve Rusya bölgesine çok ciddi talep var. Ve aslında birkaç test çalışması da yaptık. Yani çok güzel dönüşler aldık bu konuda.
O zaman bu süreçte ben size hem fiziki hem de e-ticaret tarafındaki satıcıların ayrışmasını sormak istiyorum. Çünkü bu süreçte baktığımızda komisyon oranlarının birazcık daha yüksek olduğunu belirttiniz.
Evet. Hı hı.
Yurt dışı pazarlarda birazcık daha pahalı olduğumuzu da söylediniz.
Evet.
Bir tarafta baktığımızda fiziki perakende de AVM kiraları var. Bir istihdam artışı var ve maaş skalasında bir artış bekleniyor.
Hı hı.
Diğer tarafa baktığımızda komisyon oranlarında bir artış öngörülüyor ve yazılımcı tarafında da maaşlarda bir artış var.
Hı hı. Evet.
Şimdi iki tarafı bir dengeye oturtturduğumuzda sizce hangi taraf daha avantajlı geliyor? KOBİ'ler bazında konuşalım.
Şimdi teknoloji tarafına yatırım yaptığınızda uzun vadede dönüş alıyorsunuz. Biz de ülke olarak biraz sabırsız olduğumuz için hemen hızlı bir şekilde dönüş almak istiyoruz. Bir hikaye anlatmak istiyorum. Ben bir tane arkadaşım Dubai'de bir fuara katıldı. Tam 30 bin dolar masraf yaptı. Evet, ona şunu söyledim.
Ne fuarına katıldı acaba? E-ticaretle ilgili mi yoksa genel bir sektör fuarı mı?
Genel bir sektör olarak katıldı. 30 bin TL işte gidiş geliş oradaki stand ücretleri falan bir masrafı oldu. Dedim ki siz kaç tane müşteriye ulaştınız ve network'unuz kaç kişi oldu? Bana veri verin işte şu kadar şu kadar. Dedim ki siz 2000 dolarla bu aldığınız verilerin iki katını size sağlayabilirim. 2000 dolarla siz 30 bin dolar harcamışsınız. Diyor çoktur o. Ama siz 30 bin harcadınız, elinize bir şey geçmedi neredeyse. Diyor çoktur. Hani biz aslında bu tarafa tam olarak inanmıyoruz. Evet, dijitalleşme tarafına tam olarak ülkece inanmıyoruz.
Dijitalleşme tarafına değil mi?
Bu tarafa biraz daha inanmamız gerekiyor ve Sabırla çabalamamız gerekiyor.
Yani finansman tarafında aslında dijitalleşmede çok yüksek masrafların olmadığını, fiziki taraf yerine dijitalleşmenin daha da makul olduğunu söylemek istiyorsunuz bu süreçte.
Evet, evet.
Ben bir de buradan Elider tarafına dönmek istiyorum.
Evet.
Çünkü aslında dijitalleşmeyle beraber Elider de e-ticarette önemli bir dernek ve
Hı hı.
Evet, evet.
sektör paydaşı diyebiliriz. Burada bir seçim yapıldı ve Fehmi Darbay tekrardan başkan oldu.
Evet, Sayın Başkanımız Fehmi Darbay yeniden seçildi demeyelim de güven tazeledi diyelim.
Hı hı.
Ama burada Elider üyelerinin verdiği çok doğru bir karar. Nüket Hanım, Hakan Bey ve Sayın Fehmi Darbay, Türk e-ticaretinin yüz akı insanlar ve Elider üyeleri, onlar da tekrar karar kıldı, tekrar görev verdi. İnşallah yeni dönemde çok daha farklı işler yapılacak. Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Polat Bey, e-ticarete gerçekten çok fazlasıyla önem veriyor. Ekipler kuruyor, bunları çeşitli ülkelere gönderiyor. İşte kısa bir zaman önce Hasan Önal Bey Ticaret Bakanlığı'nda e-ticaretle ilgili olarak Uzak Doğu'ya gitti. Sonra döndü, şimdi yeni döndüler.
Hı hı.
Hindistan'dan geldiler. Onların birikimlerini, orada gördüklerini çok yakın bir zamanda değerlendireceğiz. Bakalım ne çıkacak, neler söylemişler ortaya. Buradan giderken de çok sayıda e-ticaret uzmanını da Türk e-ticaret çalışanlarını da yanlarında götürdüler. Merakla bekliyoruz.
Özkan Bey de sektörün paydaşlarından bir tanesi.
Bakalım. Evet.
O zaman size soralım. Elider tarafında yeni projeler masada olacak mı Mustafa Bey? Yani siz sektöre dair sorunları neler olarak görüyorsunuz ve yeni başkan Fehmi Darbay'ın tekrardan güven tazelemesinin ardından sizin deyiminizle bu süreçte e-ticaret sektöründe yeni hacimlerin artacağını düşünüyor musunuz?
Evet. Şimdi efendim hiçbir sistem sorunsuz çalışmaz. Benim kalbimde iki tane metal kapak var. Zaman zaman onların bile teklediğini hissediyorum. Bir saat alıp baktığınız zaman tık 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 ara sıra şey yapıyor. Yani bir ekosistem içerisinde sorun hiçbir zaman bitmez. Önemli olan iyi niyetle bu sorunları karşılamak, iyi niyetle değerlendirmek ve iyi niyetle kimseye zarar vermeden çözüm üretmek. Burada Fehmi Bey ve ekibinin yaptığı en önemli şey şuydu. E-ticaret bir anlamda böyle başsız, sonsuz, bir takım talepleri olan ama bu talepleri nasıl çözeceğini bilemeyen bir durumdayken Elider kuruldu ve Fehmi Bey burada çok ciddi önderlik yaptı. Hem kişisel tavrıyla hem insanlara yaklaşımlarıyla gösterdiği olgunluk, onun ötesinde de kibarlığı ve beyefendiliğiyle birçok sorunu çözdü.
Şahsen benim bir pazar yeriyle çok ciddi bir problemim vardı. Yaklaşık bir yıl boyunca boğuştuk ki ben işin içinde olmama rağmen yakayı kurtaramadık. En sonunda Fehmi Başkan, yani dedim buradan kurtar bizi, nasıl çıkacağız bu işin içerisinden? Yani bir iki telefonla halletti, üstelik hukuki olarak çözüme kavuştu. Sektörün bunlara ihtiyacı var.
Sorunlara karşılık cevap verilmesini istiyorsunuz.
Tabii bunlara ihtiyacı var. A'dan Z'ye böyle çalışılması lazım.
Son dakikalarımıza yaklaştık. Ben buradan Özkan Bey'e dönmek istiyorum. Kasım ayı kampanya ayı deniliyor aslında. E-ticarette çok da hacimlerin artacağını sektör paydaşları söylüyor.
Hı.
Peki Pempati tarafında kampanyalar ne yönde ilerliyor ve sektörde Kasım ayına satışların artacağını öngörüyor musunuz?
Şimdi az önceki konuya değineyim, daha sonra bu soruya geçeyim.
Tabii ki.
E-Lider, ETİS gibi sektörel kurumlar ve HAKSİAD, MÜSİAD ve TÜSİAD gibi kurumların ülkemize katkısı çok geniş. Fakat bunların daha çok tek çatı altında toplanıp ülke adına kararlar verilse çok daha güzel yerlere gelebileceğimizi düşünüyoruz. Aslında Kasım ayı deyince online alışveriş herkesin aklına geliyor. Çünkü birçok mağazamız Kasım ayında yaptıkları satışın bütün yıla eşdeğer olduğunu söylüyorlar. Bu nedenden dolayı şu an bizim 1000'e yakın bünyemizde satış yapan mağazalar var. Bütün mağazalarımız 11, yani özellikle 11-11 zaten Kasım hazırlığı var. Ama Kasım ay boyunca indirimler hazırlığı içerisindeler. Gerek kargolarla anlaşmalarımız ve ürün tedarik konusunda her şey hazır. Sadece Kasım ayında satışları bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. O zaman son olarak son dakikalarımızda bir de Mustafa Bey'e dönelim. Eklemek istedikleriniz var mıdır Mustafa Bey?
Şimdi efendim ilginç bir gelişme var. Son 6 ay içerisinde e-ticarete en çok ilgi gösteren sektör kuyumcular. Kuyumcular birer ikişer, büyük veya küçük olmak hiç önemi yok. Patır patır e-ticaret siteleri ve pazar yerleri açmaya başladılar. Onun ötesinde geçtiğimiz hafta bahsettiğimiz USAŞ, Ulusal Sağlık Örgüt şeyiyle ilgili, şirketiyle ilgili. Onlar da bütün sağlık sektöründe sağlık turizmiyle ilgili uğraşacak herkesi çatısı altında toplayacak bir e-ticaret portalı yapacaklar. Onunla ilgili gelişmeleri var ve buradan da Türk sağlık sektörü turizm konusunda dünyaya açılacak.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet Özkan Bey, sizlere de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet efendim, Dijital Dünya programımızın da bu haftalık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu hafta Pempati Yönetim Kurulu Başkanı Özkan Salman'ı ağırladık. Anne çocuk tarafındaki e-ticaret platformunun dinamiklerini dinledik ve e-ticaret sektörüne uzandık diyelim. Haftaya yeni konuklarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.